Merhaba arkadaşlar, ben Erdem Volkan. Kanalıma hoş geldiniz. Çok vaktinizi almadan bugün işleyeceğim konuları sizlere bahsedeyim arkadaşlar. İngiltere'de iş nasıl bulunur? Ev nasıl bulunur? Cover letter ve C V'ler nasıl olmalı? Bunları göstereceğim arkadaşlar. Umarım yararlı ve güzel bir video olur sizler için. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Sizin işlere başvurabilmeniz için bir cover letter'ınızın ve bir C V'nizin olması gerekiyor. Herkese tavsiye ederim. Bunları ekran resmi alın. Ben bu işin eğitimini aldım. Nasıl yazılabilir? Bunları sizlere göstermek isterim. Gördüğünüz gibi yeşil şeyler doğru olanlardır arkadaşlar. Kırmızı şeyler yanlışlardır. Örnek vere vere anlatmaya çalıştım. Bunları durdurup ekran resmi alırsanız gerçekten çok faydasını göreceksiniz işlere başvururken. Bu C V'yi arkadaşlar hazırladıktan sonra benimle iletişime geçerek bana gösterebilirsiniz nasıl olduğunu ve ben de elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Ondan sonra arkadaşlar cover letter, cover letter'da olması lazım. Bu aslında, e, yani olsa da olur olmasa da olur ama sizin başvurunuzu daha da güçlendireceğini için önemlidir. Bu da böyle olur. İlk başta isim, soy isim, solda adres vesaire, işte belli kelimeler vardır. Bunları kullanmanız gerekir. Ee, o yüzden arkadaşlar bu da önemlidir. Ben bu işimi bulurken cover letter yazdıydım. Aynı bu formatta ve işe yaradıydı. Sude'de bulurken aynı bu formatta yazdı ve işe yaradıydı. Bir... Şimdi arkadaşlar açtık Google'ı. Girdik. Indeed sitesine girdik arkadaşlar. Indeed nokta com nokta U K yazdığınızda siz bu siteyi göreceksiniz karşınızda. Buraya arkadaşlar ee, ilk başta ne hangi bölümü istediğinizi, sizin departmanınız nedir, yoksa işte no experience yazarak oraya yazabilirsiniz ve nerede olacağı arkadaşlar. Oraya da eğer spesifik bir yere başvurmayacaksınız, belli bir yere başvurmayacaksanız, Türkiye'den başvurursanız United Kingdom yazarsanız daha çok iş olanağı göreceksiniz. Veya Manchester'da başvurmak isterseniz Manchester'da yazabilirsiniz. Atıyorum ee, ne yazalım? Gra-, gra-, graduate yazalım. Mesela yeni mezunları yazalım arkadaşlar. Yeni mezunlar Manchester'da ne kadar iş bulabilir? Yaklaşık, e, beş yüz dokuz ilan çıkmış bu bir ay içinde. Atıyorum girelim buna. Burada kriterleri vardır arkadaşlar. Maaşları yazar. Ne kadar maaş ödedikleri. Ee, ama öncelikle siz bir hesap açmak zorundasınız. O da çok basittir. C V'nizi yüklersiniz ve çok kolay gerçekten başvurabilirsiniz işlere. Günde yani beş on yere başvursanız zaten Arkası gelir arkadaşlar. İlla ki bir yer çıkar ve size offer verir. Buraya C V'nizi yükledikten sonra continue'ya basıp burada işte, e, işte sordukları birkaç soru vardır. Yazmasanız da olur. Ben yazdıydım. Daha da güçlendirir çünkü. İlgi olduğunu gösterirler. Ondan sonra cover letter'ınız varsa buraya yüklersiniz. Additional documents'lere yüklersiniz ama yani, e, optional olduğu için, yani zorunlu olmadığı için sorun da olmaz. Ondan sonra ben başvurdum böyle bir işe şimdi. Burada işte son görürsünüz ve başvuralım. Başvurdum. Benim başvurum şu an gitti. Böyledir yani çok kolaydır. Burada aynı şekilde görebilirsiniz her şeyi. Hemen de orada geldi zaten başvurduğumuzda confirmation mail. Ondan sonra arkadaşlar başka bir şey yazabilirsiniz. Veya işte burada bir sürü seçenek çıkar. Yani siz ne yazmak isterseniz, ne hangi alanda iş bulmak isterseniz oraya yazarsınız ve bir sürü seçenekler çıkacaktır size. İkinci site arkadaşlar Total Jobs. Burada da aynı şekilde bir account'unuzun olması lazım. Oraya aynı şekilde Indeed'le aynı sistem. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz ve bu, bu da e, kolay kolay başvurudur arkadaşlar. Easy Apply'dır ve gördüğünüz gibi yüz doksan dokuz bin tane iş çıktı United Kingdom yazdığınızda. Burada da aynı şekilde gö- görebilirsiniz. Tıklarsınız ve ben seksen yüz bin başvurayım arkadaşlar. Olursa inşallah olur. Send application dediğinizde otomatikman gidecektir sizin başvurunuz oraya. Aşağıda da ona göre işte baş ona göre önerilen işler çıkar. Siz onlara göre başvurabilirsiniz. Yani çok kolaydır. Eğer eğer yani bunu Türkiye'de yaparsanız size offer çok rahat gelecektir. Yani siz bir görüşmelere gireceksiniz Skype üstünden vesaire. Ondan sonra sizin zaten bir notice periyodunuz olması lazım. Bir ay dersiniz ki kendilerine ben bir aya kadar başlayabilirim. Ve başlarsınız. Bir ay içinde taşınırsınız, ev tutarsınız. Peki ev nasıl tutulur? Şimdi bunu göstermek isterim size. Buraya geldiniz, Rightmove yazacaksınız arkadaşlar. Önce bir Londra yazalım buraya mesela. Ve görelim nasıl nasıl tutabilirsiniz onu da göstereyim size. Londra yazdık. To rent basarsınız. Buraya girersiniz, işte kaç yatak odalı olsun, işte fiyat aralığı, ee, işte başka bilgiler de içerir. Sonra Find Properties'e basarsınız ve wow, karşınıza çıkan çok pahalı <laughs> yerler görebilirsiniz Londra'da. üç bin dört yüz pound ama galiba salon, gym'ine kadar var gerçekten, havuzu falan var. Ama bin yüz bin iki yüz pound civarı desek. Benim en sevdiğim şey lowest price yaptığınızda en uygunu görürsünüz. Ee, ama Londra'da çok çıkmaz. Park alanı falan çıkar insanların kiraladıkları.
Ondan sonra arkadaşlar bizim bölgeyi göstereyim size. Bizim bölgeden yola çıkalım. Mesela bir de bizim bölgenin fiyatlarını görelim arkadaşlar. Crewe yazdık. Yaklaşık kırk yedi bine varmış. Burada lowest price yapalım gene. Ve iki yüz doksan beş pound. Atıyorum beğendiniz siz bu evi. Tıklayalım. iki yüz doksan beş pound işte bir yatak odalı vesaire. Beğendiniz siz bu evi. İşte bakarsınız, ee, ne zaman uygun olur, depoziti ne kadar, işte uzun süreli mi, eşyalı mı vesaire gibi bilgileri içerir altında zaten. Ondan sonra arkadaşlar bills included dediği vergilerin içinde olması. Ondan sonra haritadaki konumu zaten biz de oralarda bir yerde yaşarık, yakına yani. Göstereyim işte nasıl kontak kurabileceğinizi. Arkadaşlar iki yatak odalı manzaralı bir yer Manchester'da. Mükemmel ötesi güzel görünür gerçekten üst katlarda. Ha, asansör yoksa gerçekten sıkıntı ama aslında yani fena değil. İkinci kattaymış. Eşyasızmış vesaire vesaire. Yani böyle görürsünüz. Evleri Türkiye'den aradığınızda da böyle çıkar. Bu da dokuz yüz kırk beş pound. Pahalıymış bu biraz Manchester'a göre. Ha, pardon. Buradan arkadaşlar nasıl yaparsınız? Request detail'e bastığınızda siz isminizi, soy isminizi girersiniz. Ee, hello, işte neyse işte sorunuz tutmak isterseniz falan bilgilerinizi yazıp gönderirsiniz. Eğer uygunsanız, eğer her şeyiniz tamamsa o evi tutabilirsiniz. Yani hiç sorun değildir gerçekten ev.
Herhangi bir sorunuz da olursa arkadaşlar bana yazmaktan çekinmeyin. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Daha fazla detay vermek isterdim ama kısa bir video olmasını isterim. Size nasıl yapacağınızı, C V örneklerini ve cover letter'ın örneklerini göstermeye çalıştım. Ev nasıl tutulur, işte işlere nasıl başvurulur, hızlı bir video olmasını istedim. Umarım katkı sağlayabildim arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.